Anne karnında doğumdan korkan bir bebek farz edin. O bebeğe denilseydi ki, merak etme, korkma, doğum kötü bir şey değil. Seni yaratan seni burada kısa bir müddet tutacak. Bu karanlık ve dar yerden daha güzel bir alemde seni misafir edecek. Dışarıda seni bekleyen aydınlık bir dünya var. Yüksek dağlar, büyük denizler, yemyeşil düzlükler, gökyüzünde uçan bulutlar, esen rüzgarlar var. Güzelliğine hayran olacağın binlerce rengarenk çiçeklerin olduğu bahçeler, üzerinde tatları, renkleri, şekilleri, kokuları ayrı ayrı meyveler bulunan ağaçlar var. Balından yiyeceğin arılar, sütünden içeceğin inekler, yumurtasından istifade edeceğin tavuklar var. Güzelliğinden ve zarafetinden bakmaya doyamayacağın kelebekler, senin için bestelenmiş şarkılar söyleyen kuşlar var. Sırf sen, üşüme ve karanlıkta kalma diye gökyüzüne asılmış güneş var. Gördüğünde çok sevineceğin, hasretle ve bir an evvel seni öpüp koklamak için çok büyük bir sevgi ve şefkatle seni bekleyen anne ve baban var. Seninle oyun oynamak için sabırsızlanan çocuklar, sabahlara kadar muhabbet etmek isteyeceğin dostlar ve büyüdüğünde seninle bir ömür geçirmek için bekleyen bir eş var. Merak etme, tüm bu güzel şeylere kısa bir zaman sonra kavuşacaksın dense, daha önce hiç doğum görmemiş olan bebek, bahsedilen dünya hakkında hiçbir şey bilmediği için inanmakta elbette zorlanacaktır. Ama bebek kendi vücuduna biraz dikkat etse, dünya denilen alemin varlığına kendi vücudundan deliller bulacaktır. Sürekli büyüyen vücudu artık bu karanlık ve dar alemde yaşamasının mümkün olmadığını anlatmaya başlamıştı aslında. Gözleri renklerin, kulakları seslerin, ayakları yürüyeceği bir yerin, duyguları sevginin, ciğerleri havanın, ağzı ve midesi ise yemeklerin varlığından ona haber vermekteydi. Çünkü bulunduğu ortamda bu organlar hiçbir işine yaramıyordu. Sadece bu karanlık ve daracık yerde kullanmak için verilmiş olamazdı. Öyleyse neden verilmişti?
Ve bebek düşündü. Beni bu karanlık ortamda kim bu kadar çok organ ve duygular ile yarattıysa, elbette bu duygu ve organları kullanacağım yeri de yaratmış olmalıydı. Demek o ses haklıydı. Dünya diye bir yer gerçekten var. Aynen bu dünyanın varlığına inanmayan bebek gibi. Ey insan, ahiretin varlığından şüphe etme. Çünkü senin sınırsız isteklerin ahiretin varlığından haber veriyor.
وما هذه الحياة الدنيا إلا لهو ولعب، وإن الدار الآخرة لهي الحيوان لو كانوا يعلمون.